Dinle abi, kendini ayarla. Ayarla.
Eyvallah eyvallah.
Kendini ayarla. Allah.
Hepsi döndü. Aynen pastırma gibi oldu.
Oo! Of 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 of. Of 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 of. Oy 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 oy. Çok yoracak bizi ya. Ama vaktimiz var Marley. Geçiyor. Orta verdik. Tamam.
Bak.
Allah. Allah.
Nasıl bakıyor? Şu suyu döksene abicim de ayağımıza.
Oy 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 oy. Allah. Oo.
Fena ya işte bak görünüyor. Dayım buradan görüyor.
Rahmetli Olcay abim sana gelsin be.
Pagkahuhuli na rin
Ay Olcay abi ilk var halini onunla tutuyorduk. Oy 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 oy. Ahmet Allah.
Hala geliyor.
Sen iyisin. Abi iyiysen veririm hemen devredelim bak.
Devam et, devam et, devam et. Abi
Çek çek sen abi. Yok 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 abi sarmayalım.
Alina gibi be.
Wa fotsy fotsy aminao any ty. Hoe hitanao fa magnandrefa amboaram-bary.
Gel. Ali. Göründü.
Yok yok geldi.
Tamam. Çekti, çekti, çekti. Evet.
Oo.
Ne be?
Abi dev yakaladık.
Bu ne hacı? Deniz abi. Heh, bak yine gidiyor bak.
Allah Allah.
Deniz abi.
Nasıl?
Basi barriere tonton, basi barriere.
Abi ne biçim aynası var ya Allah'ım.
Ya böyle bir şey yok ya.
Bunu yine doza günü.
Dev.
Evet geliyor.
Balık.
Balığı sıfır görüyorum ben şu an.
Ve geliyor.
Ay bak şuradan çek balığı. Ay bak şurada bizi ne yapacaksın?
Abi.
Balığı çek.
Abi şuradan yandan çeksene.
Balığı çek yandan.
Girsene oğlum aşağı sen de.
Tam gördüm şu anda.
Balık da şeyin motorun oraya gidiyor ha.
Ya ben anlamıyorum ki. Of of. Dev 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 dev.
Oo.
Oo. Ve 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 ve. Dev lan.
Dev dev.
Vallahi dev. Vay maşallah ya. Onun kurtulma şansı sıfır. Ancak koparsa.
Abo.
Hop hop hop.
Optim falan. Hop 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 hop. Abo bez gitti.
Ngala tady e. Ngala tady. Tady direct.
Hop vay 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 vay.
Za fa tsara fa misy raha be tady raha.
Of of of.
Havluyu versene Steve abi, havluyu ver. Havlu ver, havlu havlu, suya
Allah.
Ngala tady
havlu ver.
Ya
havlu.
Havlu ver, havlu.
Gidiyor, gidiyor.
Allah. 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 Alta giriyor.
Yok yok. Hop. Aa gitti ya.
Abi.
Bak yine gitti. Ver.
Abi al. Abi ama çok zor pozisyon.
Ver.
Veremem bu arada sana.
La şimdi bir gitsin, gitsin bir ondan sonra.
Veremem. Veremem. Yani verecek pozisyon değil Deniz abi.
Ya tamam dostum.
Abo.
Yine aşağıya saldı çünkü. Onun için dedim.
Oo, abi bırakmayacak bu.
Dinledin mi?
Bırakmayacak abi bu. Havlu verin havlu. Size havlu verin havlu. O yattığınız havluyu verin.
Bir dakika. Steve. Steve. Ya. Al.
Ver abi ver ver ver.
Use this.
Babanın havlusu işe yarasın. Abi bak alabilecek pozisyondaysan gel.
Gel.
Şimdi Allah dur abi dur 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 yine gidiyor abi.
Gel.
Allah.
Vay.
Allah. Nasıl vuruyor ya?
Ya fena.
Değiştiniz desin şimdi değiştiniz. Ben size söyleyeyim.
Ne?
Oltayı değiştirdik şimdi değiştiniz.
Abi alabilirsen.
Gel.
Abi alabilirsen.
Burada kocaman ya.
Allah! Abi dur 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 abi dur kalsın. Abi.
Ya kocaman ya. Ya ya.
Abi al. Al abi al al tak tak tak. Hey.
Oo.
Allah. Abi geç abi bu tarafa.
Hey.
Dur abi orada. Orada dur abi. Deniz abim artık top sende.
Lo là-bas, là-bas.
Geç abi geç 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 geç.
Diyor değil mi? Kalı bozuk ya.
Çek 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 çek.
Geldi.
Fa Maria tonton fa hiditra ambany any.
Altına giriyor ya.
Alta gidiyor yine. Bu tarafa geçiyor Deniz abi. Deniz abi bu tarafa.
Dur dur.
Kesin oraya gidecek abi.